Yüksek gerilim bugün yurt içi piyasalara ve Orta Doğu'ya geri döndü. Ve hemen bunun piyasalarda etkisini gördük. Borsa İstanbul devre kesti. Altına ise yeniden güvenli liman alımı geldi. İki önemli açıklama, biri Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan, diğeri Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'dan. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bugün Hamas bir terör örgütü değil, mücahitler grubudur. Ve bundan sonra işte Borsa İstanbul devre kesti. Çünkü bu söz sonrasında Ankara ile batılı başkentler arasında yeniden bir gerilim ortaya çıkacağı düşünüldü. Bu da borsada özellikle ne zamandır beklenen yabancı yatırımcıların gelişini iyice öteleyeceği beklentisi doğdu. Bu beklenti işte borsaya satış getirdi. Sadece bu söz değil, bunun yanı sıra Cumhurbaşkanı İsrail'e gitme planlarını askıya aldıklarını da söyledi. Ve bu arada Türkiye ile İsrail'in ne zamandır sürdürdüğü, Doğu Akdeniz'de sürdürdüğü sondaj çalışmaları da askıya alındı. Bu açıklandı ve işte bütün bunlar da Borsa İstanbul'da bir anda satışlar başladı. Aslında Cumhurbaşkanlığı bu sözleri öncesinde de borsada moralleri bozan yine yabancı yatırımcılarla ilgili bir başka söz vardı. Mehmet Şimşek'e ait bir konuşma. Mehmet Şimşek burada görüyorsunuz katıldığı panelde dedi ki yabancı yatırımcılar gelecek ama gelmesi zaman alacak. Oysa çok da öyle beklemeden yabancı yatırımcıların artık Türkiye'ye geleceğine dair özellikle önceki gün Cumhurbaşkanı'nın İsveç'in NATO'ya üyeliğini onaylaması sonrasında bir beklenti doğmuştu. Mehmet Şimşek bu sözü söyleyince yabancı yatırımcılar demek ki öyle kısa vadede belki de yerel seçimlerden önce Türkiye'ye gelmeyecekler beklentisi yeniden güçlendi. Ve Cumhurbaşkanı Hamas'la ilgili o cümleyi kurmadan önce zaten borsada düşüş başlamıştı. Evet, bugün borsa sert düştü. Fakat Hamas'la ilgili sözleri Cumhurbaşkanı'nın döviz tarafında bir harekete yol açmadı. Oysa biliyoruz ki geçtiğimiz dönemlerde borsa devre kestiğinde döviz tarafında da mutlaka bir etkisi olurdu. Ama çok ama az. Bugün bir etkisi olmadı. Burada görüyorsunuz dolar bugün yirmi sekiz lira on bir kuruşta. Dün de buradaydı bankalar arası piyasada. Bu arada kapalı çarşıda yine aynı seviyede yirmi sekiz lira on bir kuruşa çok çok yakın. Yani bir hareket görmedik. Nasıl oldu bu iş? Büyük olasılıkla bugün ekonomi yönetimi bir müdahale gerçekleştirdi veya müdahalenin boyutunu arttırdı. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var biliyorsunuz. Saat on dörtte öğreneceğiz. Beklenti beş yüz baz puanlık bir artırım yapacağı şeklinde. Beklenti fiyatlara dahil beş yüz baz puanlık bir artırım yapması durumunda döviz tarafında da diğer piyasalarda da büyük bir etkisini büyük olasılıkla görmeyiz. Fakat daha sonrası için Mehmet Şimşek'in bir planı var. Dedi ki oyun planımız Türk lirasının reel olarak değerlenmesi. Reel değeri bir para biriminin enflasyondan arındırılmış değeri. Yani Türk lirası değer kaybetmeye devam edecek ama enflasyondan daha az değer kaybedecek. Daha doğrusu ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek'in dümeninde olduğu ekonomi yönetiminin hedefi bu. Şöyle bir cümle kurdu Mehmet Şimşek. Yeni normal, Türkiye'de yeni normal iyi ekonomi politikaları uygulamak, Bu güveni arttıracak Türkiye'de. Güven kısa ve uzun vadeli yabancı yatırımcıyı getirecek. Bu da Türk lirasının reel olarak değer kazanmasını sağlayacak ve Türk lirasındaki reel değerlenme enflasyondaki düşüşü hızlandıracak. Oyun planı, gerçek oyun planı bu dedi bugün Mehmet Şimşek. Ama tabii ki mevcut koşullar ekonomi yönetimine bu planı uygulamaya izin verecek mi? Önümüzdeki günlerde izleyeceğiz. Yüksek gerilim bugün Orta Doğu'da da arttı dedik. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken İran'ı sert ve net bir dille uyardı. Dedi ki biz savaşı genişletmek istemiyoruz ama siz veya müttefikleriniz, vekilleriniz tam Türkçesi saldırırsa Amerika'ya veya İsrail'e aynı şekilde cevap veririz dedi Antony Blinken. Neden bu konuşmayı yaptı? Çünkü dünkü videoda görmüştük. Suriye'deki Amerikan üslerine dün İHA, insansız hava aracı saldırısı gerçekleştirilmişti ve Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'un sözcüsü dedi ki bu saldırılar İran'ın bölgedeki müttefikleri, müttefik grupları tarafından gerçekleştirildi. Bu da işte Amerikan Dışişleri Bakanı'nın bugün sert bir uyarı yapmasına yol açtı ve o uyarı sonrasında da ons altında sabah yine yükseliş gördük. Dün hatırlarsanız bin dokuz yüz altmış dolara kadar gerilemişti, bin dokuz yüz altmış dört dolara kadar. Bugün sabah saatlerinde yeniden bin dokuz yüz doksan dolara kadar yükseldi. Ama öğleden sonra yeniden bir miktar gevşediğini gördük ama çok da fazla değil. bin dokuz yüz yetmiş yedi dolarda şu anda çarşamba akşamı ben videoyu çekmeye başladığımda. Çünkü yine Amerika'dan gelen bir veri ons altını bugün aşağıya çekti. Amerika'da yeni ev başlangıçları açıklandı. Eylül ayı verisi ve beklentilerin üzerinde geldi. Biliyorsunuz dün P M I satın alma yöneticileri endeksi beklentilerin üzerinde gelmişti Amerika'da. Ondan önce perakende satışların yine beklentilerin üzerinde geldiğini görmüştük. Bugün de yeni konut satışları beklentilerin üzerinde geldi. E, biliyorsunuz çok çalışan bir motor ısınır. Çok çalışan bir ekonomi de enflasyonist baskı üretir. Enflasyonist baskı da Fed'i, Amerikan Merkez Bankası'nı ya bir faiz arttırımı yapmaya zorlar ya da yapmasa dahi mevcut sıkı para politikasının yüksek faizi uzun bir süre boyunca sürdürür. Parasal gevşemeye başlaması, yani faiz indirimlerine başlaması çok uzak bir tarihe ertelenir. İşte bu beklentiyle bugün öğleden sonra ons altın bir miktar gevşedi. Kapalı çarşıda ise akşam saatlerinde bugün fiziki gram altının alış fiyatı, oradaki büroların alış fiyatı bin sekiz yüz otuz liranın biraz altındaydı. Yani dünkü seviyelerdeydi. Ama şimdi Orta Doğu'da yeniden ısınıyor ve karşılıklı sert açıklamalar devam ettikçe ons altının biraz daha yükseldiğini görebiliriz. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama geçmeden önce ikinci el otomobil piyasasına kısaca bir bakalım. Orada ilginç gelişmeler var. Bir durgunluk var. Bunu siz de izliyorsunuzdur. Geçtiğimiz Temmuz ayında internetteki sitelerde, sarı site başta olmak üzere toplamda dört yüz bin otomobil satıştaymış. Şu anda satışta olan otomobil sayısı bir milyona çıkmış durumda. Bu ne demek? Satışa çıkarılan otomobiller satılamıyor demek ve durgunluğa giren her piyasada olduğu gibi otomobil piyasasında da fiyatlar düşüyor. Cardata bir veri şirketi, onun verilerine göre bir ila yirmi Ekim arasında, yani içinde bulunduğumuz ay, Otomobil fiyatları ikinci elde yüzde dokuz ortalamada düştü. yüzde dokuz. VavaCars, o da bir ikinci el şirketi biliyorsunuz. Ona göre ise geçen ay Eylül ayında yüzde sekiz düştü ikinci elde fiyatlar. Ekim'de ise fiyat düşüşü bir miktar geriledi. VavaCars yöneticisi Serdal Gözelekli önümüzdeki dönemde çok dramatik fiyat düşüşleri yaşanmayabilir uyarısı yapıyor. Ama bir milyon otomobil satılamıyorken fiyat düşüşleri biraz daha pekala devam edebilir. Borsaya geçeceğiz ama borsaya geçmeden önce Cumhuriyet'in yüzüncü yılını bir kez daha kutlayalım. Nice yüzyıllara. Borsadaki düşüşe gelecek olursak sabahtan başlayalım aslında. Sabah saatlerinde dünün devam niteliğinde alımlar vardı Borsa İstanbul'da. yüzde sıfır nokta elli artı başladı. Sonra zayıf bir sekiz bin yüz denemesi yaptı endeks. sekiz bin altmış yediyi gördü. Ama sonra onu başaramayınca, sekiz bin yüzü geçemeyince kar satışları geldi ve sekiz bin etrafında bir süre seyretti endeks. Öğleden sonra işte Mehmet Şimşek'in videonun başında gördüğümüz yabancı yatırımcılara dair bir süre beklenecek sözüyle yedi bin dokuz yüzlere hatta sekiz yüzlere kadar geriledi borsa. Sonra da Cumhurbaşkanı'nın açıklaması geldi ve onunla satışlar derinleşti. Borsa İstanbul devre kesti. altıya kadar sürekli satış oldu ve epey kötü bir noktadan kapattı. Bugün Borsa İstanbul yüzde yedi aşağıda, işte yedi bin dört yüz yirmi dörtten bugün Borsa İstanbul günü tamamladı. En çok satanlara baktığımızda yine en tepede Bank of America, ardından Info Yatırım. Haklarını yemeyelim. Bu iki kurum Cumhurbaşkanı'nın açıklaması öncesinde de yine bugün satış yapıyorlardı. Açılışta iletişim ve ulaştırma sektörleri iyiydi. Bankacılık ve demir çelik satış yiyordu. Öğleden sonra ise fakat bütün sektörlere satış geldi. Çünkü bu olayın daha da büyüyebileceği endişesi var. Yani şimdi karşılıklı restleşmeler olursa Ankara ile batılı başkentler arasında bir kriz doğar ve daha da büyürse önümüzdeki günlerde o Borsa İstanbul'da yeni satışlara yol açar endişesi bugün borsada gördüğümüz satışların arkasındaki temel sebepti. Ama sadece bu değil tabii, böyle sert satışlarda hep olduğu gibi kredili hesaplara ve teminat yetersizliği olanlara aracı kurumlar bugün zoraki satış da yaptırdılar. Bu da bugün borsadaki satışı derinleştiren bir başka veya ikinci faktördü. Şimdi bu faktör, yani ikinci faktör, yani teminat yetersizliği olanlar, işte kredili hesaplar, aracı kurumların zoraki satışları yarın sabah açılış sonrasında devam edebilir. Yani bir süre daha düşüş görebiliriz yarın. Ama eğer siyasi tarafta ek bir gelişme olmazsa, yeni restleşmeler veya işte şu anda öngöremediğimiz bir takım gelişmeler olmazsa daha sonra ilk anlardaki satışlar sonrasında borsa yarın yeniden olumluya alışa dönebilir ve yedi bin altı yüz ellilere doğru bir hareket yapabilir. yedi bin dört yüz önemli bir destek. Burada tutunması önemli borsanın. Yukarıda da direncin, ilk direncin yedi bin altı yüz ellide olduğunu görüyoruz. Eğer ama borsa yedi bin dört yüzde tutunamazsa aşağıda yedi bin yüz elliler hatta yedi bin yüzlere kadar gidebilir.
Bu gerilim eğer büyümezse o zaman önümüzdeki dönemde yeniden buralardan tepki gelmesi, yeniden Borsa İstanbul'un yükselişine devam etmesi bu enflasyon koşullarında ve Türkiye ekonomisi de büyüyorken ve işte bilançolarda açıklanıyor biliyorsunuz ve beklentilerin üzerinde bilançolar geliyor. Özellikle büyük şirketlerden. Bu koşullarda eğer siyasi tarafta başka bir takım olumsuz gelişmeler yaşanmazsa borsa yoluna devam edecektir. Bu arada kim sattı ne sattı ona da her akşam bakıyoruz. Bir kez daha bakalım. Bank of America Yapı Kredi sattı. Türk Traktör, İşçi, Pegasus, Sasa, İşmenkul, Kontrolmatik ve T A V Havalimanları sattı. Info, Ereğli, Akbank, Emlak Konut, Aselsan, Turkcell, Yapı Kredi, Koç Holding ve Tüpraş sattı. Yarın yeniden görüşmek üzere.